Evet, şu an şatodayız.
Deniz sen şurada çekeyim gel.
Masal şatosu. Bakın. İşte böyle bir şatodayız. Böyle böyle dönen yerler var şatonun. İşte şatodan böyle aşağısı gözüküyor. Masal şatosu burası. Masal şatosundayız. Çok güzel. Ve annemle babam burada bakıyorlar. Şimdi geziyoruz şatoyu. Böyle asansör var. Böyle çok büyük. Ve çok güzel. Bak. Evet, böyle. Çok büyük bir şato. Evet. Şöyle bir merdiven var. Buradan böyle çıkıyorsun. Böyle bir yer.
Hadi gidelim hadi.
Evet, aşağısı çok güzel gözüküyor.
Deniz ama alan yok. Silmek zorunda kaldım.
İşte bu kadar.
Uzun uzun video çekme.
Ben de kapatıyorum.
Şuraya gidelim gel.